Efendim merhabalar. Pedagoji Okulu'na hoş geldiniz. Bu akşam yine evlerimizde, oturduğumuz yerlerde, koltuklarımızın üzerinde, elimizde küçük telefonlarla, belki bilgisayarlarla pedagojik ayrıntıları konuşacağımız Pedagoji Okulu'yla baş başa olacağız. Aşağı yukarı bir yarım saat 45 dakika sürecek olan bugünkü programımızda psikolojik sağlamlıkla ilgili bilgiler edinmeye çalışacağız. Psikolojik sağlamlığa erişmekle ilgili ipuçları bulmaya çalışacağız. Neden psikolojik sağlamlık? Önce ondan bahsetmeye çalışayım. Psikolojik sağlamlık aslında hani geçtiğimiz haftalarda başladığımız güvenli bağlanmanın bir devamı olan yetişkinlikteki görünürlülüğü aslında psikolojik sağlamlık. Biz birkaç haftadır güvenli bağlanmaya değinmeye çalışıyoruz. Güvenli bağlanmanın, güvenli bağlanma olmayan çocukların aslında nasıl tepkiler verdiğini, nasıl görünür hale geldiğini, güvenli bağlanmanın neye sebep olduğunu ya da bağlanmamanın neye sebep olduğunu birkaç haftadır işlemeye çalışıyoruz. Onların içerisinde neler vardı, nasıl görünüyordu güvenli çocuğun bağlanıp bağlanmadığı, tepkisel oluyordu genellikle güvenli bağlanmamış olan çocuklar. Tepkisel davranışlar oluyordu. Reddedici davranışlar oluyordu. Kaygılı bir benliğe erişiyordu çocuklar. Kaygılı benlik yapısı, öfkeli oluyorlardı güvenli bağlanmamış olan çocuklar ve güvensiz oluyorlardı güvenli bağlanmamış olan çocuklar. Bu özelliklere baktığımızda çocuklukta sinyal verilen bu özellik yetişkinlik yıllarında da çocuğun kişilik yapısına dönüşüyor. Çocuğun kişilik yapısına dönüşüyor ve dönüyor, dolaşıyor. Nereye doğru geliyoruz aslında biz? Yetişkinlikte neyle karşılaşıyoruz? Psikolojik sağlam olmayan bir bireyle karşılaşıyoruz. Yetişkinlikteki görünürlülüğü, güvenli bağlanma süreci sağlıklı işlememiş, daha sonra bireyin, çocuğun kendisi onarılmamışsa eğer ya da yaşam onu onarmak için karşısına bir takım onarıcı araçlar çıkmadıysa, kendisi de onarmayı henüz gerçekleştirememişse yetişkinlikteki görünürlülüğü psikolojik zayıflık ya da psikolojik sağlamlığın olmaması şeklindeydi. Bugün hemen yayından önce sizbiz.tv'de Sevgili psikolog Selma Şahin'le birlikte psikolojik sağlamlık üzerine bir program da yapmaya çalıştık. Psikolojik sağlamlık nedir? Onun görünürlülüğü nedir? Yetişkinlikteki karşılığı nedir? Çocuklukta nasıl ilişkilendirebilirizle ilgili bir saat, yaklaşık bir saatlik bir yayın yaptık. Onu da YouTube'da, burada bu kanalın içerisinde vermeye çalışacağız. Onu da yayınlamaya çalışacağız. Aslında o program ile bu programı birleştirerek izleyecek olmuş olsak zannedersem bir bütünlük kazanmış olur. Bugün yarın hazırlandığında o programı da yine YouTube'da yayınlayacağız. Takip etmenizi tavsiye ederim. Aslında o programda da bahsettiğimiz bir yeri açmaya çalışacağım. Psikolojik sağlamlık aslında iki yeri ilgilendiriyor. Veya bir bireyin psikolojik sağlam olup olmadığını gözlemleyebilmemiz için iki davranışını gözlemlememiz lazım. Bunlardan bir tanesi anlamlandırmalarının kişinin, yetişkinlikteki kişinin anlamlandırmalarının objektif olup olmadığıyla ilgili görünürlülüğünü gözlemlememiz gerekiyor. Psikolojik sağlam bir birey geçmiş dönemlerinde eğer duyguları zarara uğramış ise, eğer bir zorluklar yaşadı ise, psikolojik sağlamlığı bozulmuşsa, duyguları zarara uğramışsa, böylesi birey genellikle gerçekleri olduğu haliyle göremez. Gerçeklerle olan ilişkisi genellikle, yorumlaması genellikle yanlıştır. Mesela o programda da, Siz Biz TV'deki programda da söylemeye çalıştım. Şimdi böylesi bireyler genellikle şu cümleyi, şu cümle kalıbını kullanırlar. Yani sinirlendirdiğin için sinirleniyorum ben. Beni niye sinirlendiriyorsun? Yani kişi kendisinin aslında bir psikolojik zorluk yaşadığını, bir psikolojik problem yaşadığını, hatta bunun ta çocukluk yıllarından evrilerek geldiğini, yetişkinliğe öyle eriştiğinin çok defa farkında değildir. Neden? Çünkü psikolojik sağlam olmayan bireyin kendiyle ilgili görüşü de yanlıştır. O sadece şu kısım daha çok onda görülür. Canım çok yanıyor, beni üzüyorsun, beni sinirlendiriyorsun, geriliyorum, sinirleniyorum. Kendi duygusunu tarif ederken bu duygunun hassasiyetiyle yorumlamaz.
Kendisinin aslında hani dışarıdan gelen olaylar ve etkiler sırasında o olaylara dayanamıyor olduğuyla ilgili yorumlamaz. Ya neyle yorumlar genellikle? Beni bu hale siz getiriyorsunuz, beni geriyorsunuz, beni öfkelendiriyorsun, ondan dolayı ben böyleyim. Böylelikle aslında neyi söylemeye çalışıyorum? Şunu söylemeye çalışıyorum. Yorumlamada birey ilişkileri yorumlamada eksik kalır. Kendi durumunu yorumlamada eksik kalır. Psikolojik zayıf birey kendisini yorumlamada eksik kalır. Ötekiyle ilişkilendirerek, kendisini ötekiyle ilişkilendirerek yorumlamaya çalışır. Halbuki psikolojik sağlamlığın işaretlerinden bir tanesi nedir? Yaşadığı olaylar karşısında bireyin duygusal olarak güçlü kalmasına psikolojik sağlamlık diyoruz. Yani etrafı kendisine göre dizayn etmek, kendi hassasiyetine göre etrafla ilişki kurmak yerine hayır öyle değil. Ya nedir? Etrafı değiştirmeden kendisini duygusal olarak güçlendirmeye psikolojik sağlamlık diyoruz. Ya da güçlü bir kişilik yapısına erişmiş olmasına psikolojik sağlamlık diyoruz. Genellikle psikolojik zayıf olan bireyler ne yapmaya çalışır? Etrafı değiştirmeye çalışır. Beni anlamıyorsun, beni dinlemiyorsun, beni bilmiyorsun, beni hissetmiyorsun, beni şöyle yapmıyorsun, beni böyle yapmıyorsun. Tamam, bunların her birisi birer gerçeklik de olabilir. Ancak sonuçta şuraya geliyorsan eğer, bir tükeniyorsan, bir yaşama sevincin ortadan kalkıyorsa, eğer günü enerjik dolu geçirmek yerine sanki depresyondaymış gibi geçiriyorsan, yani yaşadığın olay seni güncel yaşamla ilişkini zarara uğratıyorsa, o zaman sen bir psikolojik sağlam birey değilsin. Burada bir parantez açmakta fayda var. Özellikle evlilik ilişkisinde birazcık buna değinmekte fayda var. O da şu, hani sağlıklı bir evlilik modeli yürütmeyen evliliklerde, yürümeyen evliliklerde eşlerden birisi duyarsız ise, farkındalığı düşük ise, diğer eş farkındalığı yüksek ve duyarlı ise, böylesi evliliklerde aslında psikolojik sağlamlık araştırmasına çok gerek yok. Neden? Çünkü böylesi evliliklerde genellikle konuşulan, tartışmalar sırasında konuşulan cümleler şunlardan ibarettir. Mesela diyelim ki erkek duyarsız ve farkındalığı düşükse, genellikle duyarsızlık ve farkındalığı düşüklük içerisinde kullanılan cümleler şunlardır. Ne diye söyler? Ya sen de çok hassassın.
Bu bir bencillik aslında. Hani bencilsin, bencil davranıyorsun diye söylenen şey neyi ifade eder? Sen kendinden yorumluyorsun. Kendi duygularınla yorumluyorsun. Neyi yorumluyorsun? Beni. Sanki ben de senin duyguların var, onunla kıyas ederek beni yorumluyorsun. Mesela eşine bir şaka yaptı. Dedi ki erkek Fatma gibisin dedi. Erkek gibisin dedi. Ya da ne bileyim eşini başka türlü bir incitici söz söyledi. Eşi de alındı diyelim ki. Üzüldü diyelim. Şimdi duyarsız olan birey ne diye karşılık verir eşine? Ya sen de çok hassassın. Bu hassassın kelimesi aslında doğru analiz edebileceğimiz analizlerimizin önündeki en büyük engel. Nedir? Mesela hassaslık kelimesini başka nerede görüyoruz? Mesela bir anne çocuğunu okula götürüyor. Öğretmen çocuğa sert davranıyor, duyarsızca davranıyor ve bunun farkında değil. Şimdi anne çocuğunu okula alıştırmak için getiriyor. Onun güven duygusu içerisinde okula uyum sağlaması için kapıda bekliyor. Yakın bir yerde bekliyor. Çocuk şöyle göz teması içerisinde annesini görsün ki okula daha uyum sağlasın diye bekliyor. Böylelikle bir uyum süreci geçirirken öğretmen ya siz çok hassassınız. Yani gerek yok sizin burada beklemenize. Genellikle duyarlı ya da duyarsız bir birey birbirleriyle ilişki kurduklarında genellikle sen de çok hassassın, çok alıngansın, çok gücengensin, çok kırılgansın diye kendiyle yorumlayarak aslında karşı tarafı, kendi duygularıyla yorumlayarak karşı tarafı yorumladığı için onun incinmiş olmasını, onun kırılmış olmasını anlamıyor. Kendisi de anlamıyor. Karşı tarafa da anlamadığını iletiyor. Sen de çok hassassın. Ama kalbi kırıldı, incindi, üzüldü. Ne yapayım yani? Bu senin problemin, sen kendini düzeltmen lazım. Hayır, işte psikolojik sağlam bir bireyin aslında normalde böylesi bir durumda güçlü kalabilmesi lazım. Yani kendisini inciten kişi karşısında güçlü kalabilmesi lazım. Sadece şurası için geçerli değil, eş ile olan ilişkide psikolojik sağlamlıktan daha ziyade uyum bekleniliyor. Uyum. Birey bir evlilik ilişkisinde ne kadar psikolojik sağlam olursa olsun, altını çizerek söyleyeyim, bir evlilik ilişkisinde Birey ne kadar psikolojik sağlam olursa olsun, eğer eşi bir duyarlılık içerisinde değilse, duyarsızsa, eğer eşi anlamlandırma bozukluğu içerisindeyse, yani farkındalığı düşükse, bu evlilik kalitesiz bir evliliktir. Kaliteli bir evliliğin en önemli şartı duygusal alışveriş, eş duyum olduğu gibi işte duyarlılık seviyelerinin de birbirleriyle eşitlenmesi, birbirleriyle yakınlaşmasıdır aslında. O yüzden hani evet biz psikolojik sağlamlığı konuşuyoruz ancak psikolojik sağlamlık eş ile olan ilişkinin dışındaki yaşamdaki diğer alanları ilgilendiriyor. Birey eğer eşiyle uyumluysa, birey eğer eşiyle bir duygusal alışveriş içerisinde duygusal doyumsamalar yaşıyor ise o zaman evet psikolojik sağlamlığından bahsedebiliriz. Yani trafikte, mesela trafikte karşılaştığı bir olay. Kişi trafikte önüne geçen birisi var, kornaya basıyor, dağıt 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 diye kornaya basıyor. Bu birey nedir? Psikolojik olarak zayıf bir birey. Arabası güm diye ön taraftakine vurdu. Ön taraftaki de çıktı dışarıya, lan ne yapıyorsun diye sokağın içerisinde arabasına vuran kişiye bağırıp çağırıp duruyor. Bu psikolojik olarak zayıf bir birey. Zorda kaldığı bir sırada şiddete başvuran birey psikolojik olarak zayıf bir bireydir. Psikolojik zayıflığın en belirgin özelliği nedir? Saldırgan tutumdur. Güçlü olan saldırmaz ki. Güçlü olan kendini emniyette hisseder. Eğer öndeki arabaya arkadaki araba çarptıysa, öndeki arabanın içerisinde oturan kişi psikolojik sağlamsa, arabadan indikten sonra kendisini çarpan kişiye, arkadan vuran kişiye kötü davranmaz ki. Ona kendini iyi hissettirmek üzere davranır. Çünkü suçlu, arka taraftan vurdu, kendini şu anda kötü hissedecek. Nasıl davranması lazım? Ona kendisini iyi hissettirecek şekilde davranması gerekir. Psikolojik sağlam bireylerin çünkü en belirgin özelliği nedir? Karşı taraftaki kişiye, ilişki içerisindeki kişiye kendini iyi hissettirir, farkına bile varmadan. Çünkü güçlüdür o. Arabadan sakince iner, arka tarafa şöyle bir bakar, çarpmış, kusur arka tarafta ya da kendisinde hiç fark etmez. Geçmiş olsun der, umarım arabanızda herhangi bir şey yok der. İsterseniz fotoğraflarını çekelim, trafiğe haber verelim diye söyler. Neden? Çünkü psikolojik olarak güçlü bu birey. Etkilenmiyor. Neden etkilenmiyor? Yani yaşadığı olay kendisini, duygularını aşırı yoğunlaştırmıyor. Lan ne oldu, ne oldu, ne oldu diye sağa sola bakmıyor.
Psikolojik sağlam bir birey yaşadığı olaylar karşısında duygusal dengesini bozmaz. Ancak bunu bastırmalar ve duyarsız bir şekilde değil, duyarlılık içerisinde kalarak nasılsınız, iyi misiniz, kendiniz kaza yapıldı, cana gelecek, mala gelecek, cana gelecek olan şey mala gelsin, arabanın içerisindeki herkes iyi mi? Ben yıllar önce bir kaza görmüştüm. Şu anda söylerken bunu hatırladım. Yıllar önce bir kaza görmüştüm. Bu kazadaki kişi beni çok etkilemişti. Hemen yan tarafımızda olmuştu kaza. Trafikte durunca onların ilişkisini görmüştüm. Şu anda bahsettiğim gibi ön taraftan kişi dışarıya çıktığında geçmiş olsun diye arka taraftakine seslendi. Arka taraftaki böyle birazcık kabadayıca geldi. Ön taraftaki kişi güçlü olduğu belli. Geçmiş olsun birader dedi. Umarım arabanızda bir şey yoktur diye şöyle baktı. Ya kardeşim dedi, birdenbire frene mi basılır dedi. Arka taraftaki kişi söylüyor. Birdenbire frene mi basılır? Ön taraftaki çok dengesini bozmadı. Dedi ya benim önümdekiler de frene bastı. Ondan dolayı ya dedi çok yakından takip edersen dedi birdenbire sen frene basarsın. Ön taraftaki kişi sen de beni çok yakından takip ediyorsan onun içinde sen de çarpmış olursun. Hani beni eleştirmek değil de arabanın içindekiler iyi mi? Şimdi ön tarafta kaza yapılmış olan kişi kendisini koruduğu gibi, duygusal olarak koruduğu gibi aynı zamanda arabanın içerisinde çocuk olduğunu fark etmiş. Arabanın içerisindekiler iyi mi diye soruyor. Korktu mu çocuklar? Onlara kendisini iyi hissettirelim istersen. Gerek yok burada tartışmaya. Sigortan senin de var, benim de var muhtemelen. Sigortalar gelir, sigortalar anlaşırlar vesaire yaparlar. Bağırıp çağırıp çocuğu rahatsız etmeyelim eğer arabanın içerisindeki çocuklar korktularsa. İşte psikolojik sağlam bir bireyin tutumu bu. Ancak bu tutum nerede geçerli diye söyledik? Evlilik ilişkisi dışındaki tüm alanlarda geçerli. Yani eğer evlilik ilişkisi içerisinde biri duyarsız, eşlerden birisi duyarsız ve farkındalığı düşükse, diğer eş hiçbir zaman psikolojik sağlam dahi olmuş olsa bu evlilik ilişkisinde zarara uğramaktan alıkonulamaz. Psikolojik sağlamlık evlilik dışındaki ilişkiler için geçerlidir. Peki evlilik içerisindeki ilişkide ne geçerli olacak? Uyum, uyum, uyum. Neye uyum? Aynı duyarlılık seviyesine ve aynı farkındalık seviyesine erişmek gerekecek. O yüzden hani zaman zaman anne babalarla karşılaşıyoruz, eşlerle karşılaşıyorum. Şimdi eşinden şikayetçi. Hocam ben eşime işte çocuklarla nasıl konuşacağını bir türlü öğretemedim. Hocam bana nasıl davranacağıyla ilgili ya alınıyorum diye söylüyorum, daha gülüyor.
Güceniyorum diye söylüyorum, ya sen de ama çok hassassın diye söylüyor. Ya da sinirlendiğimi görüyor benim, gerildiğimi görüyor. Beni rahatlatmak yerine benimle dalga geçiyor, çocuk gibisin diyor, şu hareketlerine bak diye söylüyor. Yani böylesi bir ilişki modeli içerisinde, yani eşlerden birisi duyarsız olduğu bir ilişki modeli içerisinde sağlıklı bir yaşam sürülmesi, kaliteli bir yaşam sürülmesi neredeyse imkansızdır. Ne olması lazım? Ya eşlerden birisi fedakarlık edecek. Ben evliliği sağlıklıca götürmeyi düşünmüyorum artık. Kendi yaşamımı evlilik içerisinde kuracağım diyecek. Ya da çatışmalarla devam edecek. Böylesi durumda neye ihtiyaç var? İki şeye ihtiyaç var. Biraz önce söylediğim gibi. Bir, eşin farkındalık düzeyinin yükselmesine ihtiyaç var. Eşin farkındalık düzeyinin yükselmesine ihtiyaç var. İşte o farkındalık dediğimiz şey ne? Bu videolarla, o okumalarla, birisini dinlemelerle oluşacak olan bir şey. Birey bilgiye eriştikçe kendi dünyasının aslında kendisini yanılttığını, kendi öğretilerinin çocukluktan beri getirdiği şeylerin eşine zarar verdiğini fark ettikçe, farkındalığı oluştukça o farkındalık içerisinde ilk adımı atmış olacak. Birincisi farkındalık sahibi olmak, farkındalık kazanmak. İkincisi ne? Nedir? Duygularını onarabilmesi. Bireyin duygularını onarabilmesi. Farkındalık yetmiyor, duygularını onarabilmesi. Yani bireyin bir kere şunu kabul etmesi lazım. Hani alkol tedavisi ile hiç karşılaştınız mı bilmiyorum ama alkol tedavisi gören kişiler genellikle bir uzmanla karşılaştıklarında şu konuşma sıklıkla geçer. Mesela uzman ona der ki, alkolik olduğunuzu kabul edin. Kabul ederseniz ancak size ben destek olabilirim. Alkolik olan kişi, alkol bağımlısı olan kişi genellikle ya tamam hani tedavi olmak istiyorum, şunu olmak istiyorum da yani ben pek alkolik olduğumu düşünmüyorum. Çok inanmıyorum alkolik olduğuma. Yani istesem bırakırım, Ramazan'da bırakıyorum, bayramda bırakıyorum, seyranda içmesem içmem aslında. Hiç gerek yok. Hayır, önce sen şunu söylemen lazım ki tedavi başlayabilsin. Ben bir alkoliyim. Bunu söylemedikçe bir tedavi süreci işlemiyor maalesef. Ben bir alkoliyim ama az içiyorum. İstesem içmiyorum, istemesem içiyorum. Hayır, şöyle bir 5 senelik yaşamına baktığın zaman, içtiğin zaman, sarhoş olduğun zaman, şunu yaptığın zaman, bunu yaptığın zaman, etrafa zarar verdiğin zaman, bir zarar verici olarak yaşadığın süreyi de beraberinde katmış olsak, bu senin bir alkol bağımlısı olduğunu gösteren en önemli kanıt. 5 senedir, 10 senedir, 7 senedir içip duruyorsun. Konuşması alkol tedavisindeki en önemli konuşma ve kişinin şöyle cümleyle artık kendi gerçeğini kabul etmesi. Evet, ben bir alkoliyim. Evet, fark ediyorum. Ben bir alkoliyim, alkol bağımlısıyım. Dendiği gibi psikolojik tedavilerde de aynı şey geçerli ki o da zaten bir bağımlılığın psikolojik tedavi kısmı. Yani eğer birey öfkeliyse, gerginse, eş duyum yapamıyorsa, çocuğuyla oynayamıyorsa, yani psikolojik olarak bu birey hasta ise, psikolojik olarak bu birey duygularını yönetemiyorsa, bu birey öfkesini yönetemiyorsa gözlerini kapayıp şu kısmın kendisinde oluşması gerekir. Nedir? Ben psikolojik olarak hastayım. Ben öfke hastasıyım. Ben öfke bozukluğuna sahibim. İyi de bu çocuklar beni kızdırıyor, onun için kızıyorum. Bunlar beni hasta ettiler. Hayır, hayır, öyle bir şey değil. Bunlar seni alkolik etti değil. Ya neyi söylemen gerekecek? Ben hastayım. Ben psikolojik olarak hastayım. Bunu kabul etmediği süre içerisinde hangisinden bahsediyoruz? Ben bir duyarsızlık kısmıyla hasta olmuşum aslında. Ben eşimi hissedemeyecek derecede hastayım aslında. Ben öfkemi yönetemiyor vaziyetiyle hastayım aslında diye kişi, evet ben psikolojik tedaviye ihtiyacım var, ben hastayım. Bunu fark ediyorum dediğinde işte tedavi ancak ondan sonra başlar. Yani psikolojik sağlamlık süreci, evliliklerde uyum süreci, evliliklerde eş duyum süreci ancak ondan sonra başlayabilir. Kişi kendini kabul etmedikçe başlayamaz. Ancak kendini kabul ettiğinde başlar. Yalnız burada enteresan bir şey söyleyeyim. Neden kendini kabul etmek önemli? Ki kabul etmek neyle beraber oluyor? İşte kişi farkındalıkla birlikte oluşturuyor. Okuduğu kitaplarla, demeleriyle, dinlediği radyo programlarıyla, videolarla, görsellerle, öğrendiği bilgilerle ben hastaymışım, şimdi fark ediyorum. Ben öfke bozukluğum var, şimdi fark ediyorumdan itibaren başlar tedavi süreci. Yalnız burada şu ayrıntı, hani kişinin kendisini kabul etmiş olması sanki suçunu kabul etmesi anlamında değil. Çünkü buradaki ince ayrıntı şu. Eğer kişi ben öfkeliyim ve öfke bozukluğu yakalanmışım. Ben bir psikolojik hastalığa düşmüşüm diye kabul ettiğinde şu ayrımı yapıyor aslında. Bilinç altında şu ayrımı yapıyor ki psikolojik bozuklukların en önemli kritik ayrımı da oraya dayanıyor. Yani kişi mesela diyor ki ya ben öfkeli bir adamım, beni öfkelendirme. Sen öfkeli bir adam değilsin aslında. Nesin? Sen öfke bozukluğuna düşmüş, psikolojik olarak hasta olmuş bir adamsın. Yani bu senin çocukluğundan getirdiğin bir şey değil. Ya ben annem de böyleymiş, babam da böyleymiş, sinirlilermiş işte ben de sinirliyim. Hayır, sen bozukluk içerisindesin. Bu normallik değil. Birçok kişi kendi kişilik özelliğini normallik zannediyor ya da ben böyleyim zannediyor. Doğuştan beri böyleyim zannediyor. Doğuştan getirdiği kişilik özelliğini zannediyor. Hayır. Öfke doğuştan gelen bir kişilik özelliği değildir. Bir bozukluk halidir. Kaygı, ben kaygılıymışım aslında. Çocukken de derslerime çalışırken ellerim titrermiş, ellerim terlermiş. Hayır, sen çocuklukta bozulmuşsun. Kaygı hiçbir zaman normallik değildir. Eğer birey ya ben işte kaygılı bir insanım diyorsa kaygı hastalığına yakalanmış bir insanım diye kendisinde anlamlandırması lazım. Ben güvensiz bir insanım. Ne bileyim işte öyle ta çocukluğumdan beri bilirim. Ben öyle çok güvensiz bir insanım. İnsanlara öyle çok güvenemiyorum. Ben güvensizlik hastalığına yakalanmış bir insanım. Bunların her birisini kişi kendisinde evet ben oyum diye kendisinde onaylamadıkça tedavi kısmının başlamaması, kendisini kişilik olarak doğuştan getirdiği bir yapı olduğunu, olmadığını kendisine de fark ettirmesi lazım. Tedavisi en zor olan kişiler kimlerdir? Psikolojik tedavisi en zor olan kişiler kimlerdir? Bu özelliğinin kendi doğuştan getirdiği kişilik özelliği zanneden kişiler. Bir, onlar tedavi olmaz ki. Çünkü bu benim diyor yani. Yani bu benim. Babama bakıyorum, o da öfkeli. He? Babanla birlikte bozuldu seninkisi. Dedeme bakıyorum, o da öfkeli. Hatta bizim sülaleye işte adam asan derlermiş. Bize adam kaçıran derlermiş. Bize bilmem belalı derlermiş. He? Evet, hasta insanlarsınız çünkü. Onun için öyle söylemişler. Yani sizin karakteriniz o değil. Çünkü insan doğasında ne var? Uyum var. Şimdi eğer birey kendi yapısının böyle olduğunu zannediyorsa o tedavi olmaz ki. Duyarsızlığı ben böyleyim diye zannediyorsa bu tedavi olmaz ki. Ben bir hastalığa yakalanmışımdan itibaren tedavi başlıyor. O yüzden kendini kabul oldukça önemli. Oldukça önemli kendisini kabul etmek.
Kendisini kabul etmeye başladığında birey tedavi kısmı başlıyor ancak bu kadarlık yetmiyor. Çünkü tedavi edeceği yer duyguları olduğu için duygularına derinleşmeye başlaması ve duyguyla işlem yapması kısmı ise apayrı bir kısım. O yüzden bireyin psikolojik sağlamlığa erişebilmesi için önce farkındalığa, ondan sonra önce bilişsel farkındalığa, sonra duygusal farkındalığa, sonra da duygularını onarmaya ihtiyacı var. Tüm bunların her birisi nere için geçerli diye söyledik? Evlilik içerisinde uyum sağlayabilmesi için geçerli. Yoksa birey dışarıda psikolojik sağlam olmuş olabilir. Onu elde etmek kolaydır. Ancak duyarsız bir yanı varsa başkalarını, dışarıdaki insanlara karşı psikolojik sağlamlığını götürebilirsin ama eşine karşı götüremezsin. Eş adamı yer. Yer. Yani oturduğun yerde kalbine öyle bir ağrı verir ki neye uğradığını şaşırırsın. Çünkü onunla duygusal ilişki sürdürmek zorundasın. Onun duyguları seni ilgilendiriyor. Onun ne düşündüğü seni ilgilendiriyor. Eğer sen ağladığın bir durum karşısında ya sen de amma çocukmuşsun diye karşılık veriyorsa bu ne kadar psikolojik olarak sağlam olursan ol götürebilecek bir ilişki şekli değildir. Efendim, bugünlük Pedagoji Okulu'nda psikolojik sağlamlıktan birazcık bahsetmeye çalıştık. Psikolojik sağlamlıkla ilgili Siz Biz TV'de de ayrıntılı bir yayın yaptığımızı söylemiştik. Onu da YouTube'a yükleyeceğiz. Bir iki gün içerisinde onu da yüklemiş olacağız. Bu iki programı birlikte izleyecek olursak psikolojik sağlamlıkla ilgili daha söyleyeceğimiz sözler olacak. Efendim, bu akşamlıkta yayınımız burada sona eriyor. Psikolojik sağlamlıkla ilgili daha konuşulacak şeyler var. Ayrıntılarına değinmeye çalışacağız. Efendim, herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.